Sonuçların 16 Mart Cuma günü açıklanacağı ve yeni liderin 17 Mart Cumartesi günü Rotterdam De Doelen Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecek İŞÇİ Partisi Kongresi'nde kamuoyuna duyurulacağı açıklandı. Önceki akşam son bir kez daha adaylar arasında bir tartışma programı düzenlendi. Program sonrası oy oranlarında değişiklik olduğu belirtildi. Daha önce Diederik Samsom'un önde gittiği anketlerde bu defa Ronald Plasterk'in ilk kez öne geçtiği görüldü. Tartışma programı sonrası yapılan anketlerde Ronald Plasterk oyların %43'ünü aldı. Diederik Samsom %26, Martin van Dam %14, Nebahat Albayrak %10 ve Lutz Jacobi de %7 oy oranı aldı. Ronald Plasterk kendisinin PvdA lideri olması durumunda sağ azınlık hükümetinin başbakanı Mark Rutte'ye karşı alternatif olacağını söyledi. Plasterk, "Lider seçilirsem şu anki hükümete karşı yüksek sesle muhalefet yürütmek istiyorum. Liderlik tecrübem var. Hollanda'yı adil ve sosyal adaletin olduğu bir ülke olarak yönetmeye talibim. Bu deneyime sahibim. Rutte'ye alternatif bir hükümeti kuracak en güçlü aday olduğumu düşünüyorum" açıklamasında bulundu.